Evet sevgili izleyiciler, gelelim Batı Çevre Yolu'na. Biliyorsunuz Batı Çevre Yolu yılan hikayesine dönmüştü. Şöyle ki 5 etaptan bu bölgede imar planları yapıldı ve Batı Çevre Yolu'nun güzergahları tespit edilmişti. Mahkeme hepsini tek tek bunları iptal etti ve ilk başa döndük. Batı Çevre Yolu'nun yapılabilmesi için, çünkü mahkemenin kararında şu ifade özellikle vardı. DOP'tan yolun güzergahını oluşturamazsınız. Kamulaştırma yöntemiyle oluşturmanız gerekir gibi bir ifade var. Bu ifadeye dayanarak şu anda Batı Çevre Yolu güzergahının Büyükşehir Belediyesi'ne kamulaştırılmasına ve mütakibinde bu yolun yapılması için Karayollarıyla Genel Müdürlüğü'yle Büyükşehir Belediyesi'nin bir protokol yapmasına ve bu protokolü da Sayın Halit Doğan'ın imzalamasına Mayıs ayında, yani bu ay izin veren bir meclis kararı aldık. Böylece Batı Çevre Yolu'na da tekrardan start verilmiş olmuş oluyor. İnşallah en kısa zamanda yapılır diye ümit ediyoruz. Çevreye zarar vermeden. Aslında Samsun'un temel ihtiyacı aslında Batı Çevre Yolu'ndan önce Doğu Çevre Yolu ama bilmiyorum, Doğu Çevre Yolu'nu herhalde yapmaya yeterli kaynak bulamadılar ki öncelikle Batı Çevre Yolu'nu yapmayı düşünüyorlar diye değerlendiriyorum. Yine sayın izleyici, sevgili izleyiciler, bundan 2 gün önce Samsun'da bir kentsel dönüşüm sempozyumu yapıldı. Bu sempozyuma da katıldım. Uzmanların görüşlerini dinlemeye çalıştım. Çünkü kentsel dönüşüm Samsun'un ciddi bir sorunu ve güncel bir sorunu biliyorsunuz. Bununla ilgili gerek Konya Meram Belediye Başkan Yardımcısı, gerekse Ankara Altındağ Belediye Başkan Yardımcıları, konunun üzerinde uzman kişiler buralarda nasıl kentsel dönüşüm yapıldığına dair bilgiler verdiler. Ama ben şunu gördüm. Her yerin özelliğine göre ayrı ayrı projeler, ayrı ayrı yöntemler var. Yani tek bir doğru yok aslında. Her yerin sıkıntısı farklı. Onu da görmüş olduk bu vesileyle. Ondan sonra Büyükşehir Belediyesi, Samsun Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Sayın İbrahim Eken de Samsun'da yapılacak kentsel dönüşümle ilgili bilgi vermeye çalıştı. Tabii projelerde güzel gözüküyor ama sonuç nasıl olur onu bilemiyoruz. Öncelikle Günsan Sanayi'nden bahsedeyim. Günsan Sanayi'nde yapılacak kentsel dönüşümde burada ofis binalarının yapılacağını, konut binalarının yapılacağını, bir cami yapılacağını, ayrıca Büyükşehir Belediyesi ana hizmet binasının buraya yapılacağını ifade etti. Projeleri resimlerle, maketler şeklinde görsel olarak bize göstermiş oldu. Görseller her zaman güzel gözüküyor. İnşallah öyle olur diye yine değerlendirmiş oluyoruz.
Bunun dışında yine Zeytinlik, Anadolu ve Kadıköy mahallelerinde yapılacak olan kentsel dönüşümle ilgili de buralarda start verildiğini, buralara bir örnekleme olarak gösterdi nasıl yapılacağına dair. Ama tabii bu iş kolay bir iş değil. Her şey kağıt üzerinde olduğu gibi olmuyor. Teorikle pratik çok farklı şeyler. Yapmak tabii ki zor. Ben özellikle şunu vurgulamak istiyorum. Daha önce de hep vurguladım. Biz kentsel dönüşüm yapıyorsak güzel bir kentsel dönüşüm yapalım. Geç yapalım ama güzel yapalım. Yapmış olmak için yapmayalım. Hep de şu örneği vermişimdir. İstanbul Fikirtepe'de yapılan eğer kentsel dönüşüm gibi bir kentsel dönüşüm yapılacaksa hiç yapılmasın, mevcut hali ondan 1000 kat daha iyi. Tamam. Tabii ki şu anki mevcut halinden memnun değiliz ki bunu değiştirmek istiyoruz. O ayrı mevzu ama yapıyorsak düzgün yapalım. Fikirtepe'de yapılan, İstanbul Fikirtepe'de yapılan kentsel dönüşüm gibi bir yapı yapmayalım diye sürekli de uyarıyorum, vurguluyorum bu konuyu. Bunu da bilgilerinize sunmuş oluyorum. Yine bir başka programda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum. Hoşça kalın.